I T'deki araştırmacılarla birlikte sanki uzak gelecekten günümüze ışınlanmış bir otomobilin tasarımını geliştirdiler. İtalyanca'da üçüncü bin yıl anlamına gelen Terzo Millennio kendini onarabilen bir otomobil. Peki bu arabada kullanılan yeni teknoloji aslında nasıl çalışıyor? Bu arabanın hemen her yerinde çok sayıda özel sensörler bulunuyor. Bu sensörler herhangi bir hasar veya arızayı tespit ederek aracın ne kadar sağlıklı çalıştığını inceliyor. Sensörler örneğin aracın kaportasında bir çatlak tespit ederse bu çatlak özel nanotüplerle doldurularak onarılıyor ki ve bu işlem sorunun kaportaya yayılmasını önlüyor. Lamborghini'nin C E O'su Terzo Millennio'nun mühendislik dünyasında bir devrim yaratacağını söylüyor ki bu konuda haklı olabilir. Kendi kendini onaran teknoloji kuralları sadece spor otomobiller için değil, her türlü makine için değiştirebilir. Sahip olduğunuz her tür cihazın ve elektrikli ev aletinin bir yıpranma durumunda insan derisinde olduğu gibi otomatik olarak kendini onarmasının nasıl olacağını bir hayal etmeye çalışın. Mühendisler ayrıca bu otomobili tamamen elektrikli tasarlayarak bir diğer atılımda bulundular. Terzo Millennio, pil yerine daha hızlı şarj edilebilen ve daha fazla enerji muhafaza edebilen süper kapasitörler kullanıyor. Bu kapasitörler Lamborghini'nin performansını artırmak ve sıradan pillerde meydana gelen kimyasal reaksiyonlara bağımlılığı yok etmek için enerjiyi aynı anda yakalayıp kullanıma sunmak için tasarlanmış. Süper kapasitörler karbondan yapıldıklarından standart pillerden çok daha küçük ve hafif oldukları için otomobilin kaportasına entegre edilebilirler. Ayrıca bu otomobilin geleneksel anlamda bir motoru da bulunmuyor. Bunun yerine her tekerleğinde bir elektrik motoru mevcut ki bu sayede elde edilen tork her bir tekerlekte ayrı ayrı kontrol edilebiliyor. Bu teknoloji Terzo Millennio'yu günümüzdeki Formula bir yarış otomobilleriyle mukayese edebilir hale getiriyor. Bu aynı zamanda Terzo'nun çok etkili dört tekerlekten çekişe sahip olduğu anlamına geliyor. Sayılara gelince, sayılar Lamborghini'nin fütüristik becerilerinden daha az etkileyici değil. Otomobil yüz yirmi milyon dolarlık üç yıllık bir ortaklığın ilk ürünü. Terzo Millennio'nun azami hızı saatte yaklaşık üç yüz elli dört kilometre. Yani bu otomobil adeta yaydan fırlamış bir ok gibi hızlı. sekiz yüz otuz sekiz beygirlik gücü çayırdaki birkaç vahşi at sürüsüyle mukayese edilebilir düzeyde. Ancak bu kadar güçlü olmasına rağmen motorunun Formula bir araçlarındaki gibi kükrediğini duyamıyorsunuz. Terzo Millennio kısa bir süre önce Paris'teki otuz üçüncü Uluslararası Otomobil Festivali'nde gözler önüne serildi. Günümüzdeki modern otomobillere ait en ilginç tasarımlar bu festivalde sergilenir. Ancak Lamborghini festivalde inanılmaz tasarıma sahip bir diğer otomobil olan Mazda Concept Vision Coupe karşısında yenilgiye uğradı. Eğer bu otomobile bakarsak Mazda ile Lamborghini'nin aynı temel fikrin iki uç ürünü olduğunu görürüz. Lamborghini kötü adamlara ait tekerlekli bir yıldız gemisine benziyor. Mazda ise fütüristik zarafetin bir örneği.
Ancak Mazda Coupe, Terzo Millennio ile aynı teknolojiye sahip değil. Terzo'nun bir diğer önemli özelliği tamamen otomatik oluşu. Şimdilik bu özelliği yalnızca yarış pistlerinde kullanılabiliyor ki bunun büyük bir dezavantaj olduğu düşünülebilir. Ama gelin şimdi ayrıntılara göz gezdirelim. Terzo, otomobilin herhangi bir yarış pistinde sorunsuz bir şekilde kendi kendine ilerlemesini sağlayan bir bilgisayar sistemine sahip. Lamborghini parkurda kendi başına bir turu tamamladığında sürücüyü pistin özellikleri hakkında eğitmeye hazır hale geliyor. Otomobilin teknolojisi sürücülere Lamborghini'nin pistin etrafında bir turu nasıl en hızlı ve ustaca tamamlayabileceğini öğretebiliyor. Tamam da bu sistem acaba tam olarak nasıl çalışıyor? Terzo Millennio'nun tarihteki en pahalı oyun konsolu olacağını söyleyebilirsiniz. Bir önceki turda yarış pistinin hayaletiyle yarıştığınız video oyunlarından birini hiç oynadınız mı? İşte Terzo Millennio da tamamıyla aynı şeyi yapmak için arttırılmış gerçeklik teknolojisini kullanıyor. Peki motor sporları bir yana, evinizin garajına veya arka bahçenize park edilmiş bu otomobili sıradan bir sürüşe hazır halde görmek istiyorsanız ne olacak? E, evet, teknolojisinin yanında bu otomobilin fiyat etiketi de tabii bayağı etkileyici. Bazı tahminlere göre Terzo Millennio yaklaşık üç milyon dolara mal olacak. Bu Beverly Hills'te çok güzel bir evin, hatta okyanusta kişiye özel bir adanın fiyatına yakın. Öyleyse neden biri bu otomobili satın alsın? Herhalde ileri teknoloji sayesinde geleceğin bir parçası olma fırsatının buna değeceği düşünülüyor. Ancak Mazda ile Lamborghini piyasadaki yegane süper fütüristik otomobiller değil. Italdesign ve Airbus tarafından yapılan Pop-Up isimli araç, otuz üçüncü Uluslararası Otomobil Festivali'nde fütüristik şehir araçları arasında büyük ödülü kazandı. Airbus'un neden böyle bir işe dahil edildiğini mi merak ediyorsunuz? Bu aracın hem otomobil hem de uçak olduğunu fark ettiğinizde aslında bu gayet mantıklı bir durum. Pop-Up yolcu kapsülü, yer modülü ve hava modülü olmak üzere üç farklı modülden oluşuyor. Bu araç yaşadığımız şehirlerin muhtemelen bir ülke kadar devasa olacağı, geleceğin mega şehirlerindeki yolculuklar için tasarlanmış. Pop-up'ın mega şehirlerin devasa genişliğine paralel büyüklükte olacağı anlamına geliyor. Airbus ve Italdesign, herkes için hayatı kolaylaştırmak adına bu aracı son derece kompakt tasarlamış. Fikir basit ama dahice. Dışarı çıkıp gelecekten ışınlanmış şık otomobilinize veya daha doğrusu yolcu kapsülünün içine giriyorsunuz. Bu kapsül bir yer modülüne monte edilmiş halde. Sonra bir bilgisayar yüzünüzü tanıyor ve kimliğinizi doğrulamak için bazı ayrıntılara göz atıyor. Ardından sizi otomatik olarak en yakındaki bir değişim istasyonuna götürüyor. İstasyona vardığınızda yer modülü hava modülüyle yer değiştiriyor. Şimdi mega şehrin diğer ucundaki nihai varış noktasına uçabilirsiniz. Bu modüller kullanıldıktan sonra başka biri onlara ihtiyaç duyana kadar şarj istasyonuna gidiyor. Bu şekilde kimsenin garajında veya evinde bunlardan bulundurmasına gerek kalmıyor. Bu aynı zamanda daha az modülün üretilmesi gerektiği, dolayısıyla çevre için bu aracın daha az zararlı olacağı anlamına geliyor.
Bir gün etrafta görebileceğimiz bir diğer konsept otomobil de Renault Symbioz. Tıpkı diğerleri gibi bu araç da şık ve fütüristik görünüyor. Ancak burada ana hedef konfor. Aslında Renault mühendisleri bu arabanın evinizin bir parçası olacağını söylüyor. Otomobilin iç kısmı güzel tasarlanmış bir oturma odasına benziyor. Aracın içindeki mobilyaların formları ve üretiminde kullanılan özel malzemeler bu otomobilin içindeyken kendinizi evinizdeymiş gibi hissetmenizi sağlayacak şekilde tasarlanmış. Koltuklar yüz seksen derece döndürülebiliyor ki bu size tamamıyla yeni bir sürüş deneyimi sunuyor. Bu özellik diğer yolcularla iletişimi kolaylaştırıyor ve seyahati daha konforlu bir hale getiriyor. Bir dakika, nasıl yani? Sohbet ederken araba kullanmak pek de güvenli görünmüyor. Ancak endişelenmeyin, bu araba kendi kendine gidiyor. O yüzden size rahatlayıp yolculuğun tadını çıkarmak kalıyor. Symbioz tamamen Renault tarafından oluşturulan birbirine entegre bir teknolojik ekosistemin parçası olacak. Örneğin araç evde otomatik olarak şarj olacak. Bu sayede özel istasyonlara gitmek zorunda kalmayacaksınız. Arabanızın içinde barındırdığı arta kalan enerjinin bir kısmı gerektiğinde evinize elektrik sağlamak için kullanılabilecek. Yani Renault mühendisleri kendi enerji ihtiyacını tek başına karşılayacak mükemmel bir ev ve otomobil sisteminin hayalini kuruyor. Bu aracı görmek için sabırsızlanıyorum.